Çek çek. Şimdi birazdan hepiniz saçlarımı ne lan? Oğlum.
Abi sen maske yapmadın mı?
Yok bugün. Yakın çekim al. Çekim al.
Arkadaşlar bu arada bowling oynuyoruz.
Eda'yı çek. Gözümün içine sok.
Arkadaşlar bu arada bowling oynuyoruz.
Abi sen kaçıncısın?
Ben sonuncuyum.
Abi sen kaçıncısın?
Ben şanssız yumurtayım abi.
Abi geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Bravo dayı. Dayı bravo, tebrik. Gol. Gol oldu. Yok o başka. Gol oldu. Abi bir şey söyle, kapat.
Arkadaşlar şu an sondan baştan ikinciyim.
Çekme anayı bacı
Çek çek.
Sen üçüncüsün. Birinci Fatma, ikinci Furkan, üçüncü sensin.
Onlar fazlayla birinci.
O değerse ben bırakırım bu işi. Aynen.